Lider Haber'den herkese iyi akşamlar değerli izleyiciler. 15 Temmuz Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk iş gününde, işlem gününde diyecektim ki hemen hatırladım. Aslında bugün resmi tatil. Dolayısıyla bugün 15 Temmuz ve o darbenin üzerinden 8 yıl geçti tam olarak. Hemen hatırlatmak gerekirse Türkiye'nin başta askeriye ve emniyet olmak üzere birçok kurumuna sızan ve gerçek amaçlarını 15 Temmuz'da açığa çıkaran FETÖ'nün darbe girişiminin üzerinden tam 8 yıl geçti değerli izleyiciler. An itibariyle yayındayız ve yine değerli konuğumuzla bu konuyu konuşacağız. Özellikle hafta sonuna damga vuran bir diğer konuda eski ABD Başkanı Trump'ın saldırıya uğramasıydı, suikaste uğramasıydı. Bunun ekonomiye, dünya ekonomisine etkileri nasıl oldu, nasıl olacak? Haliyle kripto paralarla alakalı gelişmeler de var bunun üzerinden. Bu da gündemimizde olacak. Çin'in dünya ekonomisine etkilerini de konuşacağız. Hemen konuğumu sizlere takdim etmek istiyorum. Her pazartesi bizimle olduğu üzere Dünya Gazetesi ekonomi yazarı Sayın Nazlı Sarp, yayınımıza hoş geldiniz. İyi haftalarınız olsun. Nasılsınız?
Hoş buldum Nurdem Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi haftalar diliyorum.
Evet, az önce de belirttik, 15 Temmuz darbe girişiminin bugün 8. yılı. Gerçekten bizzat kendi adıma da söyleyebilirim ki o anları Ankara'da yaşamış biri olarak vatanım, sevdiklerim, ailem için en korkuncunu yaşadığım bir geceydi benim için. 21 Aralık değil, o en uzun geceydi 15 Temmuz 2016. Dolayısıyla bu anlamda sizin de vasıtanızla tankların, tüfeklerin önüne hiç tereddütsüz geçen ve bu uğurda canlarını feden şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle analım. Dileriz ki Allah bir daha bizi böyle acılarla karşılaştırmasın, hain sözde güçlerin oyununa getirmesin ve bu anlamda demokrasi bayramımız kutlu olsun. Siz neler söylersiniz? Özellikle ekonomiye de katkılarını değil tabii ki zararları var bunun. Neler söylersiniz? O günden bugüne geldiğimizde neler yaşandı?
Evet Nurdem Hanım, sizin de ifade ettiğiniz üzere 15 Temmuz Türkiye tarihinde oldukça önemli bir dönüm noktasıdır. Neden? Çünkü burada aslında milli irade, yani halk başlı başına bir darbeyi bir kalkışmaya dönüştürmüştür. Yani darbeyi başarısız kılmıştır. Dolayısıyla demokrasi adına da çok çok önemli bir gün olduğu söylenebilir. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti tarihinde maalesef çok fazla sayıda darbeyle ülkemizin sınandığını biliyoruz.
Hı hı.
Ancak özellikle son 25 yılda bir takım darbe girişimleri, başarısız darbe girişimleri söz konusu oldu. Ve bunlar en başta zaten ülkemize verdiğimiz şehitlerimize öncelikle Allah'tan rahmet dileriz. Ardından gazilerimize de minnetlerimizi sunarız bu vesileyle.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye bu bağlamda son derece işte hukukundan siyasetine, ekonomisine kadar pek çok alanda darbe aldı. Bunları yaşadık. Bu en son yaşadığımız 15 Temmuz'da aslında Türkiye'nin belki de dünyaya gösterecek ölçüde halkının memleketine, vatanına nedenli sahip çıktığının önemli de bir göstergesi. Dolayısıyla ben de o geceyi İstanbul'da yaşadım. Gerçekten de korkunçtu. Ve halkımız sayesinde işte o kendini tankların önüne atan insanların sayesinde de biz bugün rahatlıkla demokrasimizi, ülkemizin birliğini, bütünlüğünü devam ettirebiliyoruz. Ve ben açıkçası bu konunun siyaset üstü bir durum olduğunu da her zaman olduğu gibi ifade etmek istiyorum. Bunun herhangi bir siyasi partiyle alakalı değil, Türkiye'nin birliğiyle, bütünlüğüyle alakalı bir beka meselesi olduğu özellikle toplumun tüm kesimleri tarafından bilinmelidir diye düşünmekteyim.
Evet.
Çünkü Cumhuriyet tarihinde hiçbir vakit meclisimizin bombalandığı görülmemiştir.
Evet.
Dolayısıyla mecliste zaten halkın iradesi olduğuna göre bu çok önemli bir faktör. Şimdi diğer taraftan tabii sizin sorduğunuz ekonomi konusuna gelinecek olursa, bir defa ilk etapta piyasa tabii ki belli bir cevap verdi. Ancak aslında bu kalkışmaya dönüştüğü için, darbe başarısız olduğu için aslında bana göre ustalıkla ilk günlerde yürütüldü süreç. Dolayısıyla hani çok da fazla borsanın olsun, diğer işte dövizin çökmesi bir anlamda engellenmiş oldu. Tabii ki ilk etapta biz CDS risk priminin yükseldiğine şahit olduk. İşte borsanın önemli ölçüde düştüğüne şahit olduk.
Evet.
Fakat orta ve uzun vadede çok ciddi manada Türkiye ekonomisine zarar verdiği söylenebilir. Şöyle ki tabii ki o andan itibaren her ne kadar Türkiye bu süreci başarılı bir biçimde yönetmiş olsa da yine de siyasi karışıklıkların hasıl olduğu gerekçesiyle yabancı ülkelerin, yabancı yatırım kuruluşlarının ülke notumuzu düşürmeleri söz konusu oldu. İşte bu ülke notunun düşmesiyle beraber de gerek portföy yatırımları gerekse de doğrudan yabancı yatırımların çok önemli düzeyde yıllar itibariyle biz azaldığını görüyoruz. Şimdi yine ilk etaptaki etkilere bakacak olursak zaten 2016'nın hemen 3. çeyreğinde bir 0,7 düzeyinde daralma olduğunu görüyoruz ekonomide. Keza mesela bir çeyrek önce %5 bir büyüme kaydedilmişti. Dolayısıyla hemen zaten ekonomide kendisini daralmayla hissettiriyor. Yine turizmi etkiliyor. O zaman gördüğümüz, yaşadığımız üzere ticaretimizi önemli ölçüde etkiledi, baltaladı. Yine bu CDS puanlarının yükselmesiyle özellikle fonlama maliyetlerini arttırdı. Dolayısıyla bu da işte özellikle de yabancı yatırımların zaman içerisinde yoğun biçimde ülkemizden çıkmasıyla beraber bu defa kurun maalesef dolarizasyonun kuvvetlenmesini beraberinde getirdi. Ve Türkiye'nin işte o kırılgan karnı olan kur ve cari açıkla beraber bayağı bir ülke ekonomisine sekte vurmuştur denilebilir. Toplamda yaklaşık 350 milyar dolar düzeyinde bir zarar Kaydedildiği ifade ediliyor uzmanlar tarafından. Ancak bunun biz daha da fazla olduğunu söyleyebiliriz. Keza ülke notlarımız halen o dönemlerden kalma bir şekilde ve sonrasında da devam etmiş olduğu şekilde yatırım yapılabilir seviyenin oldukça altında. Bunun da anlamı ne demektir? Bir ülkenin ülke notu düşükse eğer, yatırım yapılabilir seviyenin altındaysa o ülkeye hem doğrudan yatırımlar hem de portföy yatırımları, kalıcı portföy yatırımları gelmez. Daha ziyade çıkış olur. Şimdi ülkemiz bunu son bir yılda uygulamış olduğu ekonomi politikalarıyla tersine döndürmeye çalışıyor. Başta işte rezervlerimiz olmak üzere rezerv artışı sağlandı. Dolarizasyonda önemli ölçüde güç kaybı var. Türk lirasına olan güven inşa edilmeye çalışılıyor. Ancak tabii ki bu üretim ekonomisiyle ve bir takım yapısal sorunları halletmek suretiyle ve üretim ekonomisiyle şekillenmediği sürece de, yapısal sorunlar halledilmediği sürece de kökten bir şekilde çözülmeyecektir.
Hı hı. Evet.
Bunları söyleyebilirim. Yani gerçekten de ülkemize ekonomik manada oldukça fazla sekte vurmuştur. Diğer taraftan tabii ki Türkiye o tarihten sonra hiçbir zaman aynı Türkiye'de olmadı.
Evet.
Bir defa biliyoruz ki 2017 referandumu, ardından işte MHP'nin destek vermesiyle beraber birlik ve bütünlük adına Cumhur İttifakı'nın oluşması, işte çok uzun süren olağanüstü hal durumları vesaire, işte bunların da tabii ki yaratmış olduğu bir takım tartışmalar ortaya çıktı.
Hı hı. Evet. Tabii.
İşte Cumhurbaşkanlığı sistemi noktasında, hukuk noktasında vesaire. Türkiye'nin tabii buna dair de bir takım sorunları var. Hani ekonomi diyoruz ama ekopolitik olduğu için tabii ki politikayla da ekonomi ayrılmaz bir bütün oluşturuyor Nurdem Hanım. O açıdan tabii ki bunların da uzun vadeli etkileri olduğunu ve ekonomik etkiyi bunların da katlayarak devam ettirdiğini söyleyebilirim.
Son olarak yine bugün tabii Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan öncelikle 15 Temmuz Anıtlar Abidesi'nde konuşmalarda bulundu. Sonrasında dualar okundu, şehitlerimiz anıldı. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü konuşmasında en önemli mesajlarından biri de haliyle hala tartışılmaya devam eden bazı kesimlerin bunun bir tiyatro olduğunu söylemesi, danışıklı dövüş olduğunu söylemesi kabul edilemez dedi. Onları ölene kadar affetmeyeceğiz ifadesinde bulundu ki Özgür Özel'den de özellikle baktığımızda 2016'da da MHP olsun, diğer partiler olsun birleştiren bir unsurdu milli duygularımızı. Bu anlamda Özgür Özel'in de bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerini istinaden ve yine gelen o eleştirilere demeyeyim de tepkiler ve tiyatro olduğunu söyleyenlere istinaden bir sözü var. Oturdukları yerden 15 Temmuz tiyatro diyenler var. Çok sert tepki gösterdim. F-16 ile TBMM'ye 0.1 derece yukarıdan atsalar bütün milletvekilleri ölecekti. Biz onu yaşadık dedi ki özellikle meclisin açık olması da haliyle İsmail Kahraman yönetiyordu o zaman meclisi.
Ve Bekir Bozdağ da yine kürsüye çıkıp bu anlamda meclisi terk etmeyeceğiz demişti bombalar atılırken. Nasıl yorumlarsınız? Böyle bir soruyu da sormak istiyorum. Sonra diğer konuya geçeyim.
Aslında çok önemli bir noktaya isabet ettiniz bence Nurdan Hanım. Gerçekten benim de yıllardır, yani 8 yıldır işte bu olay olduğundan beri en çok hani üzüldüğüm noktalardan bir tanesi de bu.
Hı.
Ve başta Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar ki zaten haklıdırlar. Bu aslında başta da söylediğim gibi siyasetin de üzerinde bir beka meselesidir.
Evet.
Çünkü sonuçta düşünün, bir terör örgütü var ki en ağır silahlarıyla devletin, milletin meclisine saldırıyor. Keza işte gördük pek çok yere çeşitli saldırılar oldu.
Hı hı.
F-16'lar işte yakından uçtu.
Evet.
Yani resmen korkunç düzeyde bir kalkışmaydı bu.
Hı hı.
Ve gerçekten de milletin iradesi sayesinde bugün bu önlenebilmiş durumda. Bu da çok çok önemli bir nokta. Ve Sayın Özgür Özel'in de yapmış olduğu açıklamaları ben bu bağlamda çok önemli ve çok kıymetli buldum.
Hı hı.
Gerçekten de burada bir birlik oluşturmalıyız.
Evet.
Burada yani herhangi bir siyasi görüşten olup olmamak ya da işte iktidar partisini destekleyip desteklememenin ötesinde vatanını seven, vatanına sahip çıkan insanların zaten bu terör gerçeğine karşı birleşmeleri şarttır.
Evet.
Benim de bazen zaman zaman üzülerek işte bazı kesimlerden işittiğim işte bu işte darbe gerçekleşmediği için, çünkü geçmişte gerçekleşen darbeler vardı.
Hı hı. Hı hı.
İlk kez bir darbe hem de milletin iradesiyle engelleniyor. Tabii ki aslında şaşılacak bir durum ama çok da şaşılmasın.
Evet.
Çünkü bu memleketin zaten kodlarında bu var. Yani Kurtuluş Savaşı'nda da burada işte biz şüheda sayesinde biz kesinlikle bu toprakları tekrar geri almışız, korumuşuz.
Tabii. Kuvayi Milliye ruhu var. Tabii.
Senelerdir terörün her çeşidiyle mücadele veriliyor.
Hı hı.
Kanımızın son damlasına kadar bunu yapıyoruz. Dolayısıyla bu bizim aslında ülkemizin kodlarında olan bir şey ve kesinlikle tabii ki de bu bir uydurma olamaz. Bu terör belasıdır, terör gerçeğidir ve terör gerçeğine karşı da siyasi görüşlerin farklılığı bakınız olabilir.
Tabii.
İnsanlar farklı düşünebilir, farklı yaşam tarzlarına sahip olabilir.
Evet.
Ancak vatanın birliği, bütünlüğü söz konusu olduğunda hepimizin tek yürek olması şarttır. Dolayısıyla ben her iki açıklamayı da çok kıymetli ve önemli buldum bu açıdan.
Şunu da hatırlatalım hemen. Bolivya'da da yakın zamanda bir darbe gerçekleşti. Hatta şu söylemler de oldu. Özellikle halkın sokağa çıktığını biliyoruz. Belki de bu darbe girişimi 15 Temmuz'da bizde yaşanan birçok ülke açısından da örnek teşkil etti, öyle değil mi?
Olabilir, güzel bir çıkarsama gerçekten de örnek teşkil etsin. Zaten hiçbir ülke, her ülke kendi birliğini, bütünlüğünü halkın birliği sayesinde Türkiye gibi atlatmalıdır.
Hı hı.
Bu çok önemli ve umarız ki bu son olur.
Evet.
Bir daha asla ülkemizin veyahut başka bir ülkenin başına gelmez.
İnşallah.
Evet, tekrar sizin aracılığınızla da bu uğurda vatan uğruna hayatını kaybeden şehitlerimizi rahmetle alalım, gazilerimize minnet duygularımızı ifade edelim.
Evet, evet. Rahmetle anıyorum.
Sizin de söylediğiniz gibi Allah bir daha bizi bu sözde güçlerle sınamasın. Evet, gelelim diğer bir konuya. Haliyle eski ABD Başkanı Trump'a yönelik suikast girişimi bugün de ABD ve dünyanın bir numaralı gündem maddesi olmaya devam ediyor Nazlı Hanım. Dolayısıyla Trump seçim mitingi sırasında kürsüde konuşurken silah saldırı sonucu sağ kulağından yaralandı. Trump saldırının ardından verdiği ilk röportajında da burada olmamam gerekiyordu, ölmüş olmam gerekiyordu ifadelerini kullandı. Ve yine bunun da özellikle Kasım'da seçim olacağı yönünden dolayı Trump'ın bunu kurguladığı, bundan dolayı işte oyları belki kazanacağım çoğunlukla diye böyle bir oyuna sevk edildiği, yani ütopik şeyler aslında baktığımızda komple teorileri üretilmeye devam ediyor. Haliyle eski FBI başkanı bizden olan biri dedi ki bu mümkün değil. Sonuçta kulağından geçmiş, o beynine de geçebilirdi. Kepçe kulak olmanız bile bunu değiştirmez ifadesini de kullandı. Dolayısıyla bu bir oyun olmadı zaten aşikar ama tabii kimler tarafından yapıldı? Haliyle 20 yaşındaki bir çocuk öldürüldü. Yine orada bir vatandaş da hayatını kaybetti. Trump'ın yine çıkıp bu anlamda işaret yapması o kanlı yüzüyle, haliyle Kasım'daki seçimlerde de Trump'ın elini bu anlamda işte tam bir savaşçı niteliği taşıyor deyip oylarını yükseltebilir mi ki? Zaten siz de katılır mısınız bilmiyorum. Kurgu olduğunu şöyle de düşünmüyorum. Ben zaten Biden hani bu anlamda tabiri caizse bunamış biri olarak Trump'ın şansı zaten daha fazla değil miydi?
Şimdi tabii ki komplo teorileri ve çeşitli konular bir tarafa. Zaten Nurdan Hanım bu seçimin son derece şaibeli bir seçim olacağı ortadaydı.
Hmm.
Zira biliyorsunuz bir önceki başkan Trump zaten pandemi çıkmasa aslında yine iktidarını sürdürecekti.
Evet.
Pandemi nedeniyle seçimleri kaybetti ve onun yerine işte maalesef sağlık sorunları olan, ki bu aslında sadece Amerika değil, dünya açısından da bana göre bir güvenlik sorunu oluşturmuştur.
Hı hı.
Sayın Biden'ın sağlık sorunları. Dolayısıyla aslında güçlü bir adaydı. Hatta işte şaibeli olmasının da en önemli etmenlerinden bir tanesi hakkında açılmış çok çeşitli davalara rağmen yine de önemli düzeyde anketlerde öne çıkıyor olmasıydı.
Hı.
Şimdi tabii ki gerçekleştirilen bu suikast girişimi bir defa dehşet verici. Ancak bakıldığında Amerika tarihinde zaten 4 tane başkanın suikast sonucu öldürüldüğü görülmekte.
Tabii tabii tabii. Evet.
İşte bunlar Abraham Lincoln'den başlıyor. İşte 19.
Hı hı.
yüzyılda 2 tane başkanı ve biliyoruz ki Kennedy de 1963'te yine çok büyük bir suikaste gitti. Dolayısıyla onun haricinde de bir dolu yine suikaste uğramış ama Trump gibi kurtulan başkanlar var ki bunların arasında Roosevelt var. Aynı şekilde yine Trump gibi bir miting esnasında saldırıya uğruyor ve kurtuluyor.
işte Bush var, Ronald Reagan var vesaire. Dolayısıyla bir dolu işte öldürülen yine keza suikast sonucu Malcolm X var, Martin Luther King var. Dolayısıyla Amerika'da bu olaylar oluyor. Ve bunu tabii ki de biz bilemeyiz. Yani komplo teorileri de bana göre çok gereksizdir. Dolayısıyla bunlar da zaten çoğunlukla pek aydınlatılamıyor. Bunu nereden anlıyoruz? İşte Kennedy cinayetinin, suikastinin hala aydınlatıldığı söylenemez.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar muallakta kalmış konulardır. Fakat en önemli gerçek burada şudur ki şimdi Trump çok başka, çok marjinal bir başkan. Ve dünyada da özellikle batıda bir Trump korkusu hakim. Bunun da bir sebebi var tabii ki. Çünkü Trump kişiliği aslında Amerika'nın, daha doğrusu küresel konjonktürün müesses nizamına karşı bir şahsiyet. Bu ne demek?
Hı.
Yani müesses nizam biliyorsunuz mevcut düzen demek. Şimdi mevcut düzende esasında bir NATO var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş birçok Bretton Woods kuruluşu var. Birleşmiş Milletler gibi, Dünya Bankası gibi, IMF gibi.
Trump döneminde hiç savaş olmaması bu anlamda dünya açısından da önemli bir faktör. Belki kendi halkı tarafından sevilmiyor olabilir ama Trump döneminde hiç savaşa da gidilmemiş. Dünya açısından baktığımızda önemli.
Yani şimdi oraya geleceğim aslında.
Lütfen, evet.
Dolaylı olarak bağlı. Oraya geleceğim aslında. Şimdi Bretton Woods sistemleri İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte kuruldu. Başlarda biliyorsunuz Soğuk Savaş döneminde SSCB'ye karşı bir birleşme söz konusuydu bilhassa NATO nezdinde.
Hı hı.
Ancak SSCB 90'lı yıllarda yıkıldıktan sonra bu defa aslında bir tek kutuplu dünya ABD önderliğinde oluşmuş oldu. Ve aslında bu NATO'nun konusu olsun ya da olmasın sürekli NATO'nun genişleme çabaları söz konusu oldu dünya nezdinde.
Evet.
Şimdi Trump buna karşı bir başkan adayı. Trump'ın sonuçta şeyi nedir? İstiyor ki Amerika yeniden güçlü Amerika olsun. Kendi içerisinde bir üretim ve planlama istiyor.
Hı.
Dolayısıyla Trump demek yüksek gümrük tarifeleri demek, korumacılık demek, yeniden üretimin ulusal bir biçimde, ulusalcı bir biçimde yapılması demek. Yani kısaca küreselleşme karşıtı bir aktör. Dolayısıyla sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında kendisi de ifade ediyor. İşte ben yönetime gelirsem işte bu bir kere Rusya-Ukrayna savaşı biter. Yine İsrail-Filistin konusunda işte bir takım sert önlemler sayesinde bu savaşı da bir şekilde durdururum noktasında açıklamalar yapıyor. Şimdi aslında baktığımızda benzer bir durum Avrupa tarafında da yaşanıyor. Başta Avrupa Parlamentosu seçimleri olmak üzere Avrupa ülkelerinde biz biliyoruz ki son dönemlerde aşırı sağ dedikleri, aslında böyle çok ürkütücü, çok korkutucu gibi servis ettikleri bir takım partilerin de görüşlerine baktığımızda onlar da Avrupa Birliği'ne karşı, yine küreselleşmeye karşı.
Hı.
Yani dolayısıyla şimdi tabii ki Trump bu anlamda dünyadaki müesses nizamı bir anlamda tehdit eden bir karakter.
Hı hı.
Şimdi böyle olunca da tabii ki kendisine suikast düzenlenmesi, yani onun adaylığını işte başkan seçilmesini daha da kuvvetlendirmek bir tarafa, aslında dünyadaki önemli düzeydeki kırılmayı, sistemdeki değişimi de bir yanda bize gösteriyor.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla bunun şimdi ekonomik etkilerine geleceğim tabii ki.
İlk etapta ekonomik etkileri ne oldu? Trump'ın suikastinin etkisinin doların bir defa güçlenmesi oldu.
Hı.
Dolayısıyla doların güçlenmesi bu defa tahvillerin, ABD devlet tahvillerinin zayıflaması, yani getirilerinin yükselmesini beraberinde getirdi.
Hı.
Borsadaki vadeli kontratlarında S&P'deki yükselişini, yani özetle borsasına yaradı, tahvil piyasasına yaramadı. Bunun da sebebi nedir?
Hı hı.
Şu anda ABD'nin çok yüksek mali bir borcu var, bütçe açığı var. Dolayısıyla enflasyonla hala mücadele içerisinde. Hani son gelen enflasyon rakamı belki ilk faiz indirimini Fed'in Eylül ayına çekmiş olabilir.
Hı hı.
Ancak tabii biliniyor ki Trump geldiğinde belki de çok daha hızlı ve adet bazında çok daha fazla sayıda faiz indirimine gidebilecek. Dolayısıyla Powell'ı desteklemediğini biliyoruz. Fed başkanı değişebilir. Yani bu da hem enflasyon hem de bütçe gelişmeleri bakımından aslında farklı bir durum ortaya koyuyor. Bu da ne manaya geliyor? Borsa açısından pozitif ancak tahviller açısından negatif bir süreç ortaya çıkmış oluyor. Kısa vadedeki piyasa etkileri bunlar diyebiliriz. Ancak tabii ki uzun vadede ne olacağını bilemeyiz. Çünkü bu Kasım ayına kadar daha aslında çok var, az gibi gözükse de ve çok şaibeli bir seçim bu. Dolayısıyla Biden'ın adaylığı devam edecek mi? Onun yerine başka bir güçlü aday konulabilecek mi? İşte Trump'la ilgili gelişmelerde biz artık kesin gözüyle bakıyoruz neredeyse bu suikast girişiminden sonra belki adaylığına, ama acaba herhangi bir hukuki anlamda engel önüne koyulabilecek mi vesaire gibi çeşitli soru işaretleri de var. Ki unutmayalım biz Biden seçildikten bir süre sonra biliyorsunuz onların meclisi de basıldı.
Evet.
Bir sürü kişi öldü, yaşamını yitirdi.
Evet.
Dolayısıyla tüm bunlar aslında Amerika'nın dışarıdan ziyade kendi içerisinde kendi kendini yiyen bir sürece girdiğini, bir uçurumun kenarına doğru geldiğinin göstergesi. Ancak Türkiye açısından okuyacak olursam bize göre belki Trump mı Biden mı hani çok farklı gözükmüyor. Çünkü sonuçta dolar ekonomisi olduğu sürece, onlar dolar basmaya devam ettiği sürece bizim kırılganlıklarımız devam edecektir. Ancak olumlu bir tarafı varsa o da şudur Trump'ın seçilmesinin. İşte bu Trump'ın küreselci dışı görüşü nedeniyle örneğin Türkiye değil dünyada küresel anlamda bir çoklu merkezli, çok kutuplu dünya düzeninin yolu açılacak. İşte bu da Türkiye'nin aslında Asya'ya da Avrasya'ya da yakınlaşması ve o anlamda ticari işbirliklerini geliştirmesi bakımından da bir fırsat olarak karşımıza çıkabilir.
Evet.
Batı tarafında, Avrupa tarafında tabii ki sıkıntılı olacaktır yine Trump'ın seçilmesi. Özellikle gümrük tarifelerindeki artışa gidecek olması bilhassa onların ticaretini, üretimini vurabilir. Ancak dediğim gibi bu bölünme Avrupa'da da esasında başladı. Marjinal bir takım siyasi partilerin güçlenmesiyle beraber. Dolayısıyla dünya aslında başka bir yere doğru gidiyor artık. Eski dünya değil Nurdan Hanım.
Evet.
Şimdi şöyle söylentiler de var. Özellikle evet kulağından sıyırıp geçti ama yine çok net olmamakla beraber vücuduna da kurşunun isabet ettiği, çelik yelek olduğu için bu anlamda koruduğu da söylenmiş ve tabii ki kaçar mı? Musk'tan Trump'a saldırı açıklaması gelmiş. Artık demiş Iron Man zırhı yapmanın vakti geldi. Teknoloji milyarderi demiş ki şimdi metal zırh üreteceğiz. Tehlikeli zamanların yaklaştığını vurgulamış. Başkan Trump'ı tamamen destekliyorum. Ona özel de bir zırh yapmanın vakti geldi demiş. Dolayısıyla espriyle de karışık bir mesaj vermiş. Tabii her şeyden nemalanan bir Elon Musk'tan da bahsediyoruz.
Yani Elon Musk zaten ilk etapta Trump'a suikast girişimini Roosevelt'e, geçmişte yapılan suikast girişimine benzetti.
Ha, evet.
Biliyoruz ki Elon Musk Trump'ı aslında bir anlamda destekliyor. Yani bazı yönlerden destekliyor sayılır.
Hmm.
Çünkü Biden'a karşı özellikle bir husumeti var. Biden'la biliyoruz ki biz seçildikten sonra da bayağı kötü bir diyalogları gelişti.
Evet.
Dolayısıyla işte Biden'ın Tesla'yı örnek göstermemesi ve üzerinden bazı konularda.
Hı.
Tabii ki yani şimdi tabii bu her şeyden önce üzüntü verici bir şey. Çünkü kime olursa olsun özellikle bir siyasi adaya, siyasi lidere böyle bir saldırının yapılması kötü bir durum.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Amerika'da da bu konuda gerçekten işte geçmişte de çok fazla örnekler görülmüş durumda.
Hı.
Ve bunları kimin nasıl yaptığı da bilinmiyor. Yani ben bu konuda bir görüş vermek istemem çünkü komplo teorisine girer, bilmiyoruz.
Doğru.
İstihbarat örgütleri bunun araştırmasını yapacaktır ama acaba bu ortaya çıkacak mı? Yani çünkü bugün halen çözülmemiş bir Kennedy vakası var. Dolayısıyla bu tip şeylerin de çok fazla gün yüzüne çıkmadığını biliyoruz.
Şimdi sonuçta zanlı da öldürüldü. Çıkması da biraz zorlaştı haliyle.
Yani zaten 20 yaşında bir çocukmuş, aslında cumhuriyetçiymiş.
Evet.
Sadece çok küçük düzeyde bir bağış yapmış Demokrat Parti'ye.
Zamanında eğitimler almış, silah atışlarıyla alakalı eğitimler almış biri.
Bilemiyorum.
Evet, öyle bir durum var.
Bilemiyorum. Zaten bu tip durumda bu saldırganların da direkt olarak da tabii ki öldürülmesi sonucunda da bazı şeyler tabii ki gömülmüş oluyor. Onu artık istihbaratçılar araştırır.
Hı. Evet, onlar karar verecektir.
Artık servis ederler mi? Bizlere servis ederler mi etmezler mi o bilgileri bilmiyoruz. Hiçbir zaman da bilemeyeceğiz.
Evet, son olarak Çin'in dünya ekonomisine etkileri, özellikle gelişmeler oluyor. Onu da bir sorayım, ondan sonra kapatalım. Buyurun.
Elbette. Çin'in aslında bir tur önce dış ticaret verileri gelmişti.
Hı hı.
Orada ihracatını çok güçlü bir şekilde arttırdı. İthalatını ise düşürdüğünü sizinle hatta konuşmuştuk bir önceki programda, yanlış hatırlamıyorsam. Bu defa büyüme verisi beklemenin altında geldi. Yani %5'ler düzeyinde beklenen büyüme verisinin %4'ler, 4 küsürler düzeyinde geldiği görüldü.
Hı hı.
Bu da açıkçası Çin hükümetinin teşvikleri bir noktadan daha fazla arttıracağı beklentisini harekete geçirdi. Şimdi bu ne anlama geliyor? Aslında baktığımızda bir ülke düşünün. Çok yoğun bir dış ticaret fazlası veriyor. Çok yoğun bir ihracatı var.
Evet.
Katlanarak artıyor. Fakat büyümede ivme kaybediyor. İşte bunun sebebi aslında Çin'in yapısıyla çok ciddi manada uyuşuyor.
Evet.
Neden? Çin'de şu anda bizim boğuştuğumuz sorunun tam tersi. Biz çok yüksek enflasyonla boğuşuyoruz. Çin'de aslında deflasyonla, yani bunun tam tersiyle boğuşuyor. Sonuçta her ikisi de ekonomi açısından çok kötüdür. Yani deflasyon da kötüdür, enflasyon da kötüdür.
Hı hı.
Dolayısıyla deflasyonun da oluşmasının aslında ana nedeni, birincil nedeni, biliyoruz ki zaten pandemiden büyük ölçekte bir hasar alan Çin ekonomisinin ardından emlak sektöründe yaşanan çok yoğun krizi bir anlamda tüketici tasarruflarını önemli ölçüde etkiledi.
Doğru.
Çünkü oradaki halk, hane halkı ağırlıklı olarak tasarruflarını emlak sektörüne yönlendiriyor. Dolayısıyla burada bu tasarrufların aslında düşmesiyle, emlak sektörüne yönelik tasarrufların düşmesiyle beraber tüketimde de önemli ölçüde iç tüketimde bir ivme kaybı olduğu görüldü.
Evet.
Keza Çin biliyorsunuz dünyanın en yüksek nüfuslu ülkesi.
Hı hı.
Gerçi yakında Hindistan onu yakalayacak ama sonuçta ülkede tüketimin düşüyor olması demek aslında büyümenin ivme kaybetmesi, daralmaya gidilmesi manasına gelir. İşte bu deflasyonu da açıklıyor. Büyümede beklenenin gerçekleşmemesini de bize açıklıyor. Peki küresel ekonomi anlamında ne ifade eder dersek tabii ki de çok şey ifade eder. Başta biliyorsunuz Çin büyümesi petrol talebi olmak üzere pek çok enerji ve metal emtiyasında zaten talep kaynaklı fiyat belirleyicidir. Gerçi biz son dönemde şimdi dolar endeksinin yükselmesiyle beraber petrolde bir düşüş görüyoruz ama tabii ki Çin'in de büyümede ivme kaybediyor olması ya da beklenen kadar büyümemesi yine petrol talebin suretiyle petrol fiyatlarında bir ivme kaybını beraberinde getirebilir. Yine emtialarda işte demir cevheri başta olmak üzere bakır gibi diğer kıymetli metaller ve endüstriyel metaller olmak üzere pek çok ürünün fiyatını etkileyebilir. Tüm bu faktörler de tabii küresel ekonomideki aslında o geçmişte var olan, şu anda yavaş yavaş yok olmaya başlayan durgunluk endişelerini tetikleyebilecek ölçüdedir. Ancak tabii ki aynı zamanda bu hafta Çin Komünist Partisi'nin de önemli düzeyde bir politikası var, pardon toplantısı var. Bu toplantı neticesinde de ben yine bu büyümeyi arttırıcı yönde bir takım teşviklerin arttırılacağını ve dolayısıyla böylesine bir durgunluğun yaratılmasına engel olunacağını düşünürüm.
Evet, çok teşekkürler Nazlı Hanım. Değerli bilgileriniz için bu özel günde yayınımızda oldunuz, katıldınız. Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda. Yeniden görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, bugün 15 Temmuz Pazartesi gününde Dünya Gazetesi Ekonomi yazarı Sayın Nazlı Sarp'la özellikle başlığımız 15 Temmuz darbe girişiminin 8. yılı ve bunun ekonomiye yansımalarıydı. Dolayısıyla bugün yayınlarımız 15 Temmuz özel yayınlarıyla devam edecek. Ekranlarınızdan ayrılmayın. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına da şimdilik hoşçakalın.